Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine ilginç Bugün yine ilginç bir konuyu işleyeceğiz. Manyetik ısıtma ve manyetik olarak elektrik enerjisine dönüşmeden direkt manyetik ısıtmanın nasıl yapılacağıyla ilgili bir proje hazırladım. Öncelikle burada görmüş olduğunuz, bildiğiniz gibi şu şekilde hemen bahsetmek gerekirse daha önceki projelerimdeki flanş tipi alternatörümün alt flanş kısmı, görmüş olduğunuz gibi üzerindeki mıknatısları görüyorsunuz. N, S, N, S şeklinde sıralanmış. Projede diğerinden farklı olarak ikinci bir flanşı kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada ikinci flanşımız var. Yine üzerinde S, N, S, N şeklinde neodyum mıknatıslar var arkadaşlar. Bu iki flanşın orta kısmına elimde görmüş olduğunuz hazırladığım bakır boruyu yerleştireceğim. Ben yerlerini zaman almasın diye hazırladım. Daha sonra iki flanşı birbirine şu şekilde, tabii ki çok ağır arkadaşlar bu parçalar, şu şekilde iki flanşımız dönecek. Arada ise bizim bakır borumuz şu şekilde konumlanacak ve manyetik etkiyi iki katına çıkararak daha güçlü bir manyetik ısıtma yapmaya çalışacağız ve sonuçları birazdan hep birlikte göreceğiz. Daha önceki projelerimi izleyen arkadaşlar buradaki P M tipi alternatörün orta rotor kısmıyla yine bakır sargılarla farklı bir ısıtma yapmıştık. Bunu daha önceki e, projelerimde görebilirsiniz. Bununla ilgili de bir çalışma yaptık arkadaşlar. Linkini yine açıklamalar bölümüne atacağım. Bu projeyi de takip etmeniz e, faydanıza olacaktır. Arkadaşlar öncelikle manyetik alanın varlığıyla ilgili basit birkaç test yapacağız. Bu aşamada manyetik alanı görmek adına görmüş olduğunuz bobini mıknatıslarıma yaklaştıracağım. Bakır tel üzerindeki elektronları harekete geçirdik arkadaşlar. Elektronlar atomlar arasında gidip gelmeye başladı. Bu ise bakır tel üzerinde gerilimin oluşmasına neden oldu. Bu işin elektrik kısmı. Şimdi manyetik ısıtma kısmına geçecek olursak, elimde görmüş olduğunuz basit bir alüminyum levha. Burada manyetik bir etki bizim alüminyumumuzu tutuyor. Buradaki zaman çizelgesine bakmanızı istiyorum.
Yani daha fazla beklememe gerek yok. Termometrem zaten e, geriden geldiği için arkadaşlar ortalama bir dakika içerisinde artık ben bu levhaya elimi dokunduramıyorum. Levha çok ısınmış. Bakalım termometremiz kaç santigrat derece ölçecek. Buradaki zamanı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani otuz saniye dönmedi sanırım. Bakır borumuzu tamamen suyla dolduracağız. altmış üç santigrat derece. Evet, tüm bağlantıları tamamladık arkadaşlar. Şu şekilde. Buradan enerji verdiğimiz zaman pompamız çalışacak. Gördüğünüz gibi pompamız artık suyu basıyor. Şu anda petek ısımız yirmi iki nokta iki santigrat derece.
Evet, buradaki zaman kısmından sürede kısıtlama yapmadığımı anlayabilirsiniz arkadaşlar. iki elli üç, iki elli gibi başlamıştık sanırım. Şu anda yirmi dokuz santigrat dereceye kadar yükseldik. Evet, gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim ikinci flanşımızı bu kısma yerleştireceğim. Bakalım ısıda ve güçte nasıl bir değişiklik olacak. Evet, yeni bağlantılarımızı yaptım arkadaşlar. Artık iki manyetik etki arasında bıraktık bakır boruyu. Evet arkadaşlar, maksimum altmış üç nokta dokuz santigrat dereceye kadar sistem suyu ısıtabildi. Şu anda altmış üç derece civarında.
Peteğimizi kolaylıkla ısıtabildik. Umarım faydalı olmuştur. Tabii ki bu tarz sistemler geliştirmeye açık. Yeni projeler için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Tabii ki bana ve kanalıma destek olmak adına katıl butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.